Minecraft ama CUPHEAD'in baktığı her şey elmasa dönüşüyor. Şuna bak, tüm zemin elmasa dönüşüyor. Görünüşe göre dokunduğum her şey de elmasa dönüşüyor. Amacım elmaslar ama o kadar kolay olmayacak. Odun bile alamıyorum. İleride bir tapınak var. Elmas veya kazma yapmak için demir olmalı. Sadece basınç plakasına basmamaya dikkat etmem gerekiyor. Şimdi sadece sandığı aç ve dostum, sandık elmasa dönüştü. Buradan çıkayım. Neyse ki ileride bir köy var. Tek umudum golemi öldürmek olacak. Saatler sonra sadece 2 demir bıraktı. Arkadaş arayacağım. Buradan nasıl çıkacağım şimdi? Bekle. Eğer bloğun köşesine bakarsam onu kırabilirim ve elmasa dönüşmez. Nihayet özgürüm. Bekle. Bir creeper sürüsü. Koşmam gerek. Bu az kalsın. Bu yeni numarayla demirciye gidebilir ve bir sandık kontrol edebilirim ve sorun yok. Şimdi odun alabilirim. Bir işleme masası yere koy ve adamım, ben çok aptalım. Bak, kocaman bir mağara. Sadece şanslı olup biraz demir bulmam gerekiyor. Ama dikkatli olmalıyım ki lanet olsun, yakında başka birinin olduğunu hissediyorum.
Eğer beğenmezseniz telefonunuz Minecraft'ta çalışmayı durduracak.
Demir için çok teşekkür ederim Bay Köylü. Şimdi en iyi YouTube videosunu izleyerek keşfettiğim bu süper demir kazmayı yapmam gerekiyor. Ve bu meydan okumayı kazandım.